Merhaba magazin severler. Bugün üç Kasım Salı. Ee, malum sizlere iki Kasım Pazartesi gününün magazin haberlerinden derlediğimiz bir magazin turu sunacağız. Ee, bunun için magazini takip etmek için işte günlük gazeteler okumanıza ya da televizyon programınızı izlemenize gerek yok. Dün ne olduysa bu videomuzda bulabilirsiniz her zaman olduğu gibi. Ee, tabii günün ve Türkiye'nin en önemli gündemi bugünlerde tabii ki yaşadığımız İzmir depremi. Ee, İzmir depreminde mucizeler oluyor. Gerçekten e, doksan saat sonra yer altından çıkartılan, enkazdan çıkartılan bir kızcağızımız var. Ee, onlara sanatçılarımızın desteği var. İzmir konusunda yaptığı paylaşımlar var. Tabii dünün en çok okunan haberi buydu kuşkusuz. Ve daha bunun gibi bir sürü haber e, sizleri bekliyor az sonra. Video, video için sizlere iyi izlemeler diliyorum. Ama tekrar hatırlatmakta yarar görüyorum. Lütfen aşağıdaki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiler, saygılar.